Direkt şahısı bir defa alıp kelepçeleyip etkisiz hale getirip birini başına dikelim.
Osmaniye'de torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. Aramalarda çeşitli miktarlarda uyuşturucu ele geçirildi, iki şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyona İlçe Emniyet Müdürlüğü, Narkotik ve Asayiş Şube'den doksan personel katıldı.
Tamam, aşağıda burası. Operasyon var, göz altındasın hadi. Hadi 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 hadi. Evet, nereye? Ha? Evet, beraber gidiyoruz.
Adreslerdeki aramalarda ise yirmi yedi kök ekili Hint keneviri, iki gram eroin, on yedi gram bonsai maddesi, on sekiz gram kenevir tohumu, üç gram esrar ve bir adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi.
Evet, önemli değil. Ekibin hanımı gidersin buraya.
Ne yapacaksın? Kuyu diyor, kağıda sardım.
Evet, burası. Şunu da
Öyle mi?